Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir motor tanıtacağım. Apec. Volta'nın apec 125 modeli. 125'lik bir motor. Şöyle dıştan göstereyim size önce bir. 700 kilometrede, bu da sıfır sayılır. 700 kilometrede bir motor. Şöyle yandan da göstereyim size. Bu motor yani normal scooterlara göre biraz küçük. Küçük bir motor yani. Şöyle. Şu arkada şöyle bir demir var. Ayaklık var. Marşı var. Şöyle göstergelerini göstereyim size. Anahtar bu şekil arkadaşlar. Çok dandik, uyduruk bir anahtarı var. Normal yuvasına takıyorsunuz. Şöyle sağa doğru çevirdiğinizde marşını buraya koymuşlar. Yeni otomatik marş var. Şöyle çalıştıralım, bir sesini duyun. Ayaklığı açıkken de motor çalışıyor yani. Bizim diğer o motorlardaki gibi ayaklığı indirince stop etmiyor. Şuraya bir tane eşya koymak için aparat koymuşlar. Şurada bir tane göz var. Şöyle göz koymuşlar buraya. Burada bu selektör yapıyor bu tuş. Bu sağ sol sinyal. Bu kornası. Bu marşı zaten, aynaları bu şekil. Kapatalım motoru, bir de seleyi açayım size. Sola doğru yaptığınızda sele açılıyor. Şu şekil. Benzin yeri burada.
Benzin deposu oturağın altına koymuşlar. İyi en azından. Selesi çok küçük. Oturağın altı küçük ama küçük bir tane kask sığar. Öyle diyeyim size. Motor küçük ama 125'lik yapmışlar. Gidişi falan gayet iyi yani motor. Kaçışı gidişi gayet güzel, iyi. Onun haricinde tek sıkıntısı bence küçük bir motor. Hani 1.70'in üstündeyseniz bu motorun üstünde küçük duracaksınız. Haberiniz olsun. Onun haricinde şehir içinde ufak tefek işleri görmek için falan kullanılır. Şu an zaten bunun sıfır fiyatı 21.000 22.000 civarında. O civarlarda. Bu paralara da bisiklet niyetine alınabilecek bir motosiklet açıkçası. Arka stop da böyle. Bu motorun anlatacak çok bir şey yok arkadaşlar. Yani basit bir motor, bisiklet tarzı bir motor olduğu için çok anlatacak bir şey yok. Bir de sürmeye çalışayım size. Video çekerken sürebilecek miyim bakayım. Motoru bayağı güçlü arkadaşlar. 125'lik. Kullanırken çekemeyeceğim arkadaşlar. Ya bu motoru takasta aldığım için elimdeyken bir videosunu çekeyim dedim. Yani öğrenciler için falan ideal bir motor fiyatına göre. Onun haricinde pek tercih edeceğim bir motor değil benim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.